Sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, az önce fark ettiğim bir şey oldu. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi görüyorsunuz değil mi? <laughs> Şuradan göstereyim. Evet, aklıma ne geldi?
Efendim.
Bir türlü şuradaki fönden sonra saçlarım inmeyince şunu fark ettim.
Efendim. Ne oldu oğlum?
Ya gerçekten de sihir denen şey aslında fizik kanunlarıyla alakalı bir şeyse, titreşimlerle, kinetik enerjiyle, rezonansa girdiğiniz şeylerle ilgiliyse. Mesela sabahları çoğu arkadaş şunu söylüyor. Ay bugün e, para kazanmam için neler mümkün? Soruyoruz. Ama paranın morfik alanına bağlanmıyoruz.
Kimle gelecek? Neyle gelecek?
Paranın morfik alanına, şu kinetik enerji alanına bağlanmayı bilmiyoruz mesela.
Size yasak oğlum.
Bunu, bunu sadece bilincimizle, şuradaki bilincimizle soruyoruz.
Çocukların okul taşıma araçlarına binmesi yasak.
Peki enerjetik formu, formumuzda soruyor muyuz?
Evet, baban gelince alır sizi.
Ya da mutlu olmayı. Allah'ım beni mutlu et.
Akşam gelirsin, çekmeyle tıraş olmayı babanla.
Ben mutlu olmak istiyorum. Ben mutlu olmak istiyorum. Peki gerçekten ama gerçekten tüm titreşimlerinle, bedenindeki, ruhundaki titreşimlerle gerçekten nasıl mutlu olacağını biliyor musun?
Yemleri katıp hazırlayın. Seni almaya geldiğinde olursun tıraşını. Zeynep'in canlı dersi var ha.
Buna kendine izin verir misin? Bunun için neler mümkün?
Hadi.
Yaratıcının mutluluk formunu yaşamaya ne dersin? Bunun için neler mümkün? Kolaylık, neşe, ihtişamla. Evet. Biz sihir mi yapıyoruz? Ya da biz gerçekten sihirli bir dünyanın içinde yaşıyor olabilir miyiz?
Şeyler gelince bana.
Bunu fark etmiş olsaydık bu ne yaratırdı hayatımızda? Ya gerçekten de hayatımızı sihre çevirseydik bu nasıl olurdu?
Sezen.